Dilekçim, nereye kızım?
Dışarı çıkacağım anne.
Ama Dilekçim bak daha yeni çıktın hastaneden. Senin dinlenmen gerek. Kendini yormamalısın.
Anne çok sıkıldım. Biraz hava alacağım o kadar. Merak etme.
Ben de geleyim seninle ha?
Gelme anne, gelme. Yalnız çıkmak istiyorum, tamam mı?
Onur Bey.
Merhaba Onur.
Dilek, e, hoş geldin. Hastaneden çıkmışsın. İyi misin?
İyiyim. Çocuklarımı görecek kadar iyiyim en azından.
Güzel, sevindim.
Evet. Memo ile Can nerede?
Can dedesiyle birlikte dışarıda. Birazdan gelir.
Memo nerede?
Eski mahallesine gitti.
O kadına. O kadının yanına mı gitti?
Dilek, o kadın dediğin Melek. Memo'nun...
Sus. Sakın. O kadın Memo'nun hiçbir şeyi değil.
Dilek, sakin ol lütfen.
Nasıl izin verirsin? Memo'nun velayeti bende. Neden engel olmadın? Neden? Neden?
Dilek, Memo'nun oraya gitmesinde bir sakınca görmüyorum. Arkadaşları da var orada.
Umurumda bile değil.
Çocuğun geçmişini bir anda silemezsin.
O geçmişi unutacak. O kadını unutacak. Duydun mu beni? O kadını unutacak. O kadın Memo'nun annesi değil. Onu unutturacağım. Göreceksin.
Oğlum yorulduk ha.
Bana gidelim. Ben sana bir köpüklü Türk kahvesi yapayım, karşılıklı içelim ha.
Oh. Ay çarptın mı? Geçemedin mi?
Yok yok.
Memo nerede? Oğlum nerede?
Memo oynuyor arkadaşlarıyla.
Ne arkadaşı? Burada ne işi olabilir benim oğlumun? Ben sana çocuklarımdan uzak duracaksın demedim mi?
Çok bağırıyor ha, kıs biraz sesini.
Bana ne yapacağımı söyleyemezsin sen. Çocuklarımı görmeyeceksin bir daha.
Memo arkadaşlarıyla beraber, babasının da haberi var. Ya kendi aranızda çözün derdinizi.
Benim tek derdim sensin. Çocuklarımla aramdaki tek sorun sensin. Çık git hayatımızdan. Uğraşma bizimle.
Ya esas sen benimle uğraşma. Bu ne ya, ikide bir geliyorsun avaz avaz bağırıyorsun. Ne zannediyorsun sen kendini ya? De defol git buradan. Ya... Ya bak hala duruyorsun. Git buradan, bir daha buraya gelme.
E, tamam Melek hadi.
Ya Peri görmüyor musun ya?
E, hadi yürü.
Yürü.
Bu yaptıklarının hesabını sorarım senden. Pişman edeceğim seni yaptıklarına. O kadın hala çocuklarımın etrafında dolaşıyor.
Ama Mert'in veriyeti sizde.
Evet ama kimsenin dinlediği yok. Hastalığımı bahane edip etrafı boş buldular. O kadını bir daha çocuklarıma yaklaşmasını istemiyorum. Bunun için ne gerekiyorsa yapın.
Tamam, siz merak etmeyin. Ben yarın...
Yarın değil, bugün, hemen şimdi.
Peki, siz nasıl isterseniz Dilek Hanım.
Haber bekliyorum.
Ben sizi arayıp bilgilendireceğim. Görüşmek üzere. İyi günler.
Ah Dilek ah. Hiç dinlemeyeceksin beni değil mi?
Doğru olanı yapıyorum ben anne. Bitti artık. Benim sabrım taştı.